Buradan öncelikle rakip takıma teşekkür ederim. Güzel bir maç çıkardılar. İyi mücadele ettik. İki takım da güzel mücadele etti. Yani biz elimizden geleni yaptık. Bugünün galibi biz olduk. Yani yolumuza emin adımlarla ilerlemeye çalışıyoruz. Buradan takımıma, takımımdaki oynayan herkese, bugün bizi burada desteklemek için gelen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Öncelikle dediğim gibi benim bir şeyim var, kriterim vardır. Ben bir takım kuruyorsam, biz bir takımın üzerinde duruyorsak, bir şeyi kazanmaya çalışıyorsak öncelikle aile. İkincisi sevgi, saygı ve en önemlisini söyletmek istiyorum. Sadakat. Biz bunu başarmaya çalışıyoruz. Emin olduğumuz yere emin adımlarla gitmeye çalışıyoruz. Tüm takımlara kazasız belasız, güzel bir lig, sakatlıksız, dostane bir şekilde bir maç, yani maçlar diliyorum. Buradan yine tekrardan söylüyorum. Bugün benim takımımın içerisinde 7 değil, 9 değil, 14 kişi bile olsa gelen gelemeyenin herkesin emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.